Evet arkadaşlar.
Merhabalar.
Şimdi biz bir tane sabun oyunu oynayacağız.
Evet arkadaşlar, bakın böyle bir sabun seti aldık biz. Bunu şimdi sabun yapacağız Defne ile beraber.
Aç, aç bakalım.
Aç bakalım Defneciğim. Çıkar. Ha, o neymiş?
Bu renkli mi? O böceği ve deniz kabuklu.
Aa evet arkadaşlar, bakın böyle.
Şekil.
Şekilleri de söyleyelim. Uğur böceği, balık, deniz kabuğu ve deniz yıldızı var.
Bu ık.
Deniz yıldızı. Bunlardan sabun yapacağız şimdi. O neymiş anneciğim, göster.
Kolonya. Sabun sabun.
Arkadaşlar çilekli parfüm esansı sabunumuza koyacağız. O neymiş anneciğim?
Bu da çilek.
Aa evet, çilek rengi vermek için kırmızı renklendirici. Aa çok şeker. Damlalıkları var, böyle alıp koyuyoruz sanırım. Şimdi okuyacağız nasıl yapıldığını. Bir de sabun bazımız var. Şimdi Defne, şu burada uygulaması yazıyordur. Bir okuyalım nasıl yapılıyormuş bakalım bir. Yapılışına gelelim. Nasıl yapılır? Evet, nasıl yapılıyormuş? Sabun bazını bıçak yardımıyla küçük parçalara bölün diyor. Şimdi sabun bazımızı açıyoruz arkadaşlar. Anneciğim biraz otursan görünmüyor. Koklasana.
Çok güzel kokuyor.
Şimdi arkadaşlar sabun bazımızı ufak parçalara böleceğiz. Hadi bölelim. Tut. Yardım et bana. Evet, sabunumuzu doğruyoruz.
Küçük küçük parçalarda dedi.
Küçük küçük parçalar.
Soğan gibi.
<laughs>
Çünkü beyaz. Çok güzel
Ay gerçekten çok güzel kokuyor. Şunları biraz daha küçük parçalayalım. Ne kadar küçük parçalarsanız o kadar hızlı eriyormuş arkadaşlar. Defneciğim bunun içine doldur bakalım anneciğim onları.
kokuyor. Niye?
Eriteceğiz ya.
Tamam, koydum.
Aa mikrodalgada da oluyormuş arkadaşlar. Bunu şimdi mikrodalga fırına koyacağım arkadaşlar. 15 saniye boyunca ısınacak.
Eldiven. Dadi parmak, dadi parmak neredesin?
Evet.
Buradayız.
Şimdi arkadaşlar
Buradayız. İşte buradayım.
sabun bazımız bu şekilde eridi. Tamamen sıvı hal aldı. Şimdi ne yapıyormuşuz? Damlalıklarımızı ver anneciğim. Damlalıkları ver aşkım.
Ben yapacağım. Bu da şey.
Tamam, sen yapacaksın.
Yok, bu benim.
Önce biraz koku alalım. Hadi gel.
Sonra bunu da.
Koy bakalım nasıl yapıyoruz peki, sen biliyor musun? Ya harikasın sen. 1, 2, 3. Yeterli. Şimdi bunu damlattık. Sen sıkıyorsun değil mi? Evet. Şimdi birkaç damla. 1, 2, 3. Yeter. Birazcık daha. Tamam. Bir bakalım. Rengi tam olursa yeterli olur bizim için. Karıştır anneciğim kaşıkla.
Sonra ne yapacağız karıştırınca?
Karıştıracaksın ve kalıplarımıza boşaltacağız birazdan.
Of, inanamıyorum. Dehşet güzel kokuyor gerçekten.
Her kaba dökülüyor sana. Çilek tadı.
Gerçekten sıvı sabun gibi oldu şu anda bu şekilde. Biz şimdi bunu kalıbımıza dökeceğiz. Nasıl dökelim kalıbımıza? Evet arkadaşlar, biz böyle kalıplarımıza döktük. Bakalım şimdi bunun donmasını bekleyeceğiz ve size göstereceğiz sonucu.
Onda arkadaşlar balık.
Arkadaşlar sabunlarımız bayağı katılaştı şimdi.
Dur dur bak.
Bir çevirsin anneciğim.
Uğur böceği, balık, deniz kabuğu ve yıldız.
Evet arkadaşlar, sabunumuz oldu. Şimdi Defne deneyini yapacak, elini yıkayacak. Hadi görelim.
Çıkar. Oy oy o böceği.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik.
Anne sana kurtaracak.
Defne... <laughs> Uğur böceğini mi istiyorsun yani?
Hı hı.
Çıkar bakalım. Böyle vitamin ilacın gibi çıkar. Evet, bastır. Aa, çok kolay çıktı. Bir bakalım. Dur anneciğim, bir gösterebilir miyim? Sonra sana vereyim. Arkadaşlar bakın, çok tatlı bir sabun oldu.
Vay vay vay. Önce birazcık tutuyorum.
Evet, şimdi ellerini sabunla. Köpürt iyice köpürt.
Çok sevimlisin.
Evet Defne, sabunla ellerini anneciğim, görelim.
Asman.
Evet evet evet, iyice yap.
Asman.
Bakalım köpürüyor mu ellerine bakayım. Evet, çok güzel köpürüyor. Bakalım ellerine. Aç bir. Arkadaşlar bakın.
Ben stupid da do
Çok güzel oldu sabunumuz.
hadi dom. Kokla. Asman sana pay kıyamaz sana.
Arkadaşlar bakın, hepsini çıkarttık. Anneciğim ellerini çek bir gösterelim. Çek bakalım ellerini bir. Bakın böyle şekilli şekilli sabunlarımız oldu. Çok ciciler. Çok. Evet Defneciğim, arkadaşlarımıza veda edelim artık.
Bye. Sizi çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Gidiyor. Altı.